Evet arkadaşlar, yeni kaskımız geldi. Diablo HJC'nin Rpha 12 serisi. Şöyle gösterelim. Onun Diablo serisi diyebiliriz. Şimdi kutu açılışını yapalım. Bir bakalım içeriğinde neler var. Kaskı bir görelim. Bunda ne varmış? Performance Reinvented. Bunun içerisinde evraklar, mevraklar. Ha, sticker varmış. Şöyle bakarız. Kaskımız burada. Şöyle kaskımızı alalım. Şu kasktan evvel şuraya da bir daha bakalım. Neyimiz var? Dark Smoke vizörümüz var. Bunu takacağız zaten. Siyah çok daha güzel oluyor. Evet. Şimdi şunu kenara alalım. Gelelim kaskımıza. Evet. Kılıfından çıkardım arkadaşlar. Kask bu şekilde. Vallahi fotoğraf ve videolardan çok daha güzel canlısı. Onu söyleyebilirim. Şöyle Diablo yazısını göstereyim size. Şurada Blizzard yazıyor. Diablo amblemi şöyle yukarıda. Çok güzel olmuş. Bir de siyah vizörünü takalım da öyle bakalım. Evet arkadaşlar. Siyah vizörümüzü de taktık. Kask şöyle gözüküyor. Şöyle döndüreyim. Rider'ın R'si. <laughs> Şurada hava kanalları var. Bunu gösterelim. Şöyle koyalım. Şurada hava kanalı var. Birazcık zor. Heh, şöyle tık tık. Şurada var. Bir tane. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. 3 tane yukarıda var. Bir tane de burada var. Şunlar egzoz çıkışları. Hava çıkışları, yani içerideki havanın çıkmasını sağlıyor. Şöyle yandan gösterelim bir de. Kırmızı s1000rr'la çok güzel gider bu be. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. İlk defa HJC kullanacağım. Medium benim ölçüm. Medium'u aldım. Gramajına bakalım ne diyor? 1450 artı eksi 50 diyor. Güzel.
Gayet iyi. Kompozit malzeme arkadaşlar bu. Karbon fiber, fiberglass ve bir parça daha vardı içerisinde. 4 katmanlı. Rafı 11. 3 katmanlıymış. Bu 4 katmanlı. O yüzden bir tık daha ağır ama normal. EC 022 sertifikası var. O çok iyi. Çok güzel. Sağlam bir kask. Ses olarak, ses alma olarak çok az ses aldığı söyleniyor bu HJC'lerin. Deneyeceğiz. Denediğimiz zaman yorumlara yazarım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Aklınızda sorular varsa sorabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.